İyi akşamlar değerli izleyiciler. Besim Tibuk'la Haftanın Sohbeti programına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu akşam yeni bir konuğumuz daha var programımızda. Her zamanki e, grubun dışında Sayın Besim Tibuk, ben Mete Alpman ve gazeteci dostumuz Şakir Süter. Evet, bu evet, bu akşamki e, geçtiğimiz haftanın rezümesini ve önümüzdeki haftalarda neler olacak, bu üçlü bir araya geldiğimiz bu üçlü kotarıp onları konuşmaya çalışacak.
Hoş geldiniz Şakir Bey.
Ee, en başta ben e, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin seçiminde e, Sayın Nail Güreli'yi ve ekibini, seni de kutlamak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Tüm arkadaşlara, basın mensupları için hayırlı olsun diyelim. Değil mi efendim?
Evet. Orada ciddi bir şey vardı değil mi? Üç e, ekip girdi galiba
Evet.
Evet.
şeye. Bir Orhan Taşan'ın grubu vardı. Siz Seracettin Zidon, Nail Gürel.
Seracettin Zıttıoğlu ve Nail Gürel'in grubu vardı.
Evet.
Siz Nail Gürel'in listesindeydiniz.
Evet.
Evet.
Nail abi ikinci kez
Daha önce de beraber.
Daha önce.
başkan oldu.
Evet, ikinci kez.
Evet.
Ben de yönetim kuruluna ikinci kez girdim.
Evet, sen de yönetim kurulunda ikinci kez.
Kaşarlanmış bir yönetim kurulu üyesi oldu.
Pek öyle denmez. Yani e, orada bizde e, çok eski sayılabilecek bir iki kişi var ama yeni.
Bir kişi güzel.
Yani gerçekten yeni.
Hayır, bir iki kişinin eskiden kalması daima iyidir.
Doğru.
Derneklerde, ben eskiden bayağı derneklerde görev yaptım. Bilhassa İşletme İktisadi Enstitüsü'nde yedi sene başkanlık yaptım yönetim kurulunda. E, parça parça değiştirmek lazım yönetim kurulunu. Eskiden kalan birileri olacak ki eskiyle bağın kopmasın.
Evet.
Ne yaptınız, ne ettiniz onlar bilinsin.
Bağ kopmaması lazım.
Çünkü dernek işleri çok yorucu ve hayırsız işlerdir. Bir sürü iş yaparsın, ortada bir şey gözükmez.
Doğru.
Ondan sonra üye gelir, ne yaptınız? Ya Allah kahretsin, bütün sene çalıştık. <laughs> Meccanen çalıştık, yok ne yaptınız diye tutturur. Onun için
Siz bu e, Besim Bey, sendikalardan biraz şikayetçisiniz ama ben bir ara sendika başkanlığı da yaptım. Türkiye Gazeteciler Sendikası İstanbul Şube Başkanlığı'nı yapmıştım.
öyle mi?
Ekip tümüyle değişti. Sudan çıktık, çıkmış balığa döndük. Yani o sırada genel merkezde Ziya Sonay sağ olsun o yardımcı oldu. Yani dediğiniz gibi kopukluk neydi, ne oldu ya, bu iş nasıl oluyordu bilmiyorduk açıkçası.
Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın.
O nedenle bu değişimlerde e, yani havuzun suyunu değiştirirken bir miktar şeyde kalması, eskiyi bilen, geçmişi bilenlerin olması gerekiyor.
Doğru.
Yoğurdun mayası gibidir o.
Gibi. Heh.
Evet. Evet.
Ama güzel bir seçim yaptınız.
Evet.
Heyecanlı, <clears throat> demokratik.
Yani tam demokratik bir seçim oldu açıkçası.
Tam demokratik bir seçim oldu.
Yani iyi bir mücadele oldu.
Güzel. Güzel, güzel.
Aslında e, kaybeden arkadaşlar da çok, e, aralarında çok saygıdeğer arkadaşlar da var.
Değerli arkadaş.
Daha doğrusu benim hem arkadaşlarım hem abi, abi sayı, meslek büyüklerim de var. E, ama yani ben e, herhalde daha iyi olacağını düşünüyorum. İyi de olacaktır herhalde.
Evet, evet.
Bir de bu rekabetle seçildiğiniz zaman daha fazla çalışma şeyi altındasınız.
Evet.
Azmi oluyor tabii.
Azmi artı mesuliyeti altındasınız.
Tabii, tabii.
Çünkü ciddi bir rekabetle seçilmişsin.
Yükleniyor, doğru.
Ee, ötekinin uğraşısına rağmen sen iddialı gelmişsin. O hız bayağı götürür. Hayırlı olsun.
Evet, sağ ol.
Ve basının ciddi ve güçlü bir e, cemiyete her zaman ihtiyacı var, onu söyleyeyim. Çok problemleri var. Ona göre değişen dünyada sizin bayağı bir çalışmanız lazım.
Evet.
Aslında şey, e, geçen hafta dedi Mete, e, geçen hafta basında da e, çok yer alan, hala da tartışmaları, hala demeyeyim. Gerçi bir anlaşma oldu ama muhtıra konusunda, muhtıra konusunda, daha doğrusu bir bildiri yayınlandı. Bunun bildiri, e, kimileri bildiri dedi, kimisi muhtıra dedi. Şimdi e, muhtıra mı bildiri mi bir ucuna yakalamak gerekirse <laughs> yani e,
Aslında onun üzerindeki heyecanı ve şeyi geçti biraz, değil mi?
şimdi ha yani tamamen geçti mi e, yoksa böyle bir şey mi? E, geçici bir ittifak mı? Tam o çözülebilmiş değil.
Şimdi Ankara'da yeni bir başka temaslar var. Bu seçim e, olayı üzerine Ecevit'in e, ortaya attıklarıyla Deniz Baykal'ın muhakkak bu tarihin belirlenmesi konusundaki şeyi var. En sıcak da olay o galiba, istersen bir onun üzerine girelim.
Şimdi şey e, bu seçim denildiğinde Besim Bey, siz e, bir iş adamı olarak aynı zamanda irkiliyor musunuz seçim lafını duyduğunuz zaman?
Şimdi kardeşim, yani bizim iş adamı olarak şöyle söyleyeyim. Belki seyircilerimiz fazla yakından bilmezler. Ben Net Holding'deki görevimi bıraktım ama hala şirkette ne olup ne bittiğini takip ediyorum. Evet. Çünkü en büyük hissedar olduğum için şirketin bir yerde patronu durumundayım. Bana bilgi veriliyor. Ama şunu söyleyeyim, bizim şirketin iç piyasayla işi yok.
Evet. O bakımdan şanssız.
Biz hep turistlerle işi, biz çok şanslıyız. İç piyasa çok kötü. İç piyasada bazı şeyler duyuyorum. Mesela bundan bir buçuk ay evvel Ostim'e gitmiştim Ankara'da. Mobilyacıları ziyaret etmiştim. Felaket durumdaydılar. Ev satılmıyor. Mesela müteahhit olsan, ev yap, yapsatçı olsan felaket.
Müteahhitlerin durumu çok zor. Evet.
Ona bağlı perdeci olsan gene kötü. Araba satılmıyor. İkinci el araba piyasası durmuş durumda. Yani ekonomi bilerek veya bilmeyerek çökertildi. Bilerek çökertilmemiştir. Ankara'da kimse kötü niyetli değil. Ben hep söylüyorum. Ankara'da belli politikalar uygulayanlar vatanını seven insanlar ama yanlış tedavi yapıyorlar. Şimdi gene bu vergi tasarısına geliyor laf. üç dört ay evvel çıkan bu olay herkesi korkuttu. Bugün bir vergi numarası almak bile insanı tedirgin ediyor. Diyeceksin ki masum bir şey vergi numarası. Vatandaş onu alınca korkuyor. Diyor ki bu vergi numarasından beni gelip incelemeye alırlarsa ben nasıl dert anlatacağım? Hiçbir varlığı olmasa bile korkuyor. Diyelim ki bir televizyonu, bir buzdolabı, üç koltuğu olan bir vatandaş. Sen buna vergi numarası ver, adam o gece uykusu kaçar adam.
Peki neden korkar bizim? Yani bu korku nerede yerleşmiş bizim vatandaşa? Herhalde bugünün korkusu değil.
Şimdi de, devletten korkuyor. Devletten gelecek diyor, devletten biri bana hesap soracak. Acaba ben hesabı tam verebilecek miyim? Buzdolabını nasıl aldın diye sorsa cevabımı verebilecek miyim? Ondan bile korkuyor.
Peki Besim Bey, işin açıkçası
Yani burada e, devletin halkı rahatlatması lazım. Ufak vatandaşla, esnafla uğraşmaması lazım.
peki onlar mükellefiyetini yerine getirmiyorlar da mı korkuyor yoksa devletin
Getiren de korkuyor.
Hayır, o değil, o değil, o değil
abartılı?
Şimdi getiren de, <clears throat> sen getirsen dahi adam sana bir soru soracak, izah edeceksin.
aslında yani.
Ya inanmazsa?
Evet.
Yani gelen adam sana inanacak mı? Sana acaba nasıl davranacak? İyi niyetli mi davranacak, ters mi davranacak?
Belki e, Almanya'daki mesela bir akrabandan borç para aldın, onu bildirmedin. O parayla gittin kendine bir şey aldın. Hadi gelip soracak sana.
Nereden?
Haydi akrabanı ispat edeceksin, akrabamdan para geldi. Yani buna ne gerek var Allah'ını seversen?
Evet.
Yani buna gerek var mı?
Peki bir yerden başlamak gerekiyordu. O zaman ne? E,
Bir yerden başlamak baştan yanlış yapıldı. Vergi tasarısı hiç yapılmayacaktı. Hatta onu bırak, esnaftan vergi tamamen kaldırılacaktı. O zaman ne olacak biliyor musunuz? Vergi artacak. Ben iddia ediyorum.
esnaftan vergi kalkarsa.
Bakın, evet, ben size bir şey söyleyeyim. Bazı konularda ben çok iddialıyımdır. Siz beni kaç senedir tanırsınız.
Evet.
Ve ben söylediğim şeyde çok iddialıyımdır. Arkasında dururum. Bakın son on beş senede Türkiye'de toplanan vergi, milli gelirin on beş sene evvel yüzde on üçü iken veya on üç buçuğu iken, şimdi ne olmuş biliyor musunuz?
Evet.
Milli gelir de artmış ama milli gelir içindeki payı verginin yüzde yirmiye çıkmış.
Evet.
Biliyor musunuz? Son on beş senede milli gelir hem oran olarak artmış hem miktar olarak artmış.
Evet.
Milli gelir diyorum, vergi.
Vergi.
Devletin topladığı vergi. Sen şimdi bu vergiyi arttırıyorum diye bir zorlama yapıyorsun, olan vergiyi de kaçıracaksın. Şimdi durgunluk olunca vergi olur mu?
Olmuş tabii.
Şimdi mesela K D V. Lüks lokantaların müşterisi azalınca devlete giden K D V azalmaz mı kardeşim?
Tabii.
Mobilya satışı düşünce mobilyanın K D V'si azalmaz mı? Otomobil satışı düşünce otomobilin alış satış vergisi artı K D V azalır mı azalmaz mı? Şimdi otomobil satışları durdu mu?
Evet.
Ev satışları durdu mu?
K D V bu gelirlerden yok.
Bu, bu gelirler yok oluyor.
Mahsus. Evet.
Yani ben ikinci ekonomiyi de anlatırken ne anlatıyorum? Diyorum ki ya ikinci ekonomi vergiye girmiyor ama adam kazandığı parayı bu ülkede harcıyor.
Evet.
Tükettiği için o da dolayısıyla vergiye giriyor. Mesela adam annesi, karısıyla, hanımıyla diyelim ki baldızı evde oturuyor, kazak örüyorlar. Kazağı götürüyor faturasız bir iş yerine satıyor bu adam. Bu parayı ne yapıyor bu adam? Arabasına benzin alıyor.
Evet.
Evine belki buzdolabı alıyor. Buzdolabından vergi almıyor mu devlet? Hem nasıl vergi alıyor?
Evet.
Lüks tüketim vergisinden tut. Buzdolabı fabrikası da vergiye giriyor. Yani fabrikada daha çok çalışıyor. O bakımdan bu vergi politikası hep söylüyoruz ama tekrar ediyor. Bu tekrar mahiyetinde olacak. Bizi dinleyenler diyecekler ki bu Besim Bey de hep e, vergi vergi tutturuyor.
Ama yani memleketinde derdi bu aslında.
Fakat bu kadar yanlış bir politika olamaz. Ben buna örnek olarak şeyi gösteriyorum. Demokrat Parti devrini gösteriyorum. Biliyorsunuz Demokrat Parti devrinde hayvanlara vergi vardı. Hatta yol vergisi vardı. Yol vergisini veremeyeni götürüp yolda zorla çalıştırıyorlardı bedavadan. Ama hayvan vergisi vardı ve herkes hayvanını kaçırırdı dağlara vergi vermemek için. Çünkü gücü yoktu. Ve birçok insan kadın dayak yerdi. Bu hayvan nerede söylediği. Çünkü evin erkeği hayvanı alıp dağa çıkarıyor. Vergi müfettişi geliyor, <coughs> vergi tahsildarı yanında jandarmayla. Bakıyor ki ahırda taze pislik var, hayvan yok. Zavallı kadınlara işkence, dayak vesaire. Halkımız fakir fukaraydı.
Ben çocukluğumda bilirim. Yumurta var ya yumurta. Bizim evimizde lüks yemekti yumurta. Bunu bak söyleyeyim. Yumurtayı babam için arada bir kırarlardı. Biz hep muhlama yerdik peynir üzerine. Bu kadar. Yumurta bile lükstü. Sonra ne oldu? Demokrat Parti geldi. Hayvanlardan vergiyi kaldırdı. Ne oldu biliyor musunuz? Gelir vergisi, yani vergi arttı. Toplam, toplanan vergi arttı. Çünkü köylüler daha fazla hayvan beslemeye başladılar. Daha rahat, evet. Vergisiz. Ama ondan kazandığı parayla evin hanımı gitti, şeyden bir patiska aldı. Mesela çarşıdan.
Sümerbank'tan.
Veya cislavet lastik aldı. O lastiği aldı ama o fabrika vergi ödedi. Evet. Onu satan esnaf veya tüccar vergi ödedi. Yani o adam o alışveriş yapmazsa ne fabrika vergi öder, ne tüccar vergi öder. Yani o günleri iyi düşünmek lazım. Bugün de aynı şey. Mesela esnaftan niye vergi alıyorsun kardeşim? Tamirciden niye vergi alırsın? Kahveciden niye vergi alırsın? Berberden niye vergi alırsın? Bırak berberden vergi alma, tıraş ücretleri ucuzlar kardeşim. O lüzumsuz muhasebe formaliteleri de ortadan kalkar. Bakkaldan da sadece satış vergisi. Çünkü bir mal satılıyor ya, onun bir K D V yerine bir satış vergisi getireceğiz. Şehirden şehire bu değişecek. İstanbul, İzmir, Bursa gibi yerlerde yüksek olacak satış vergisi. Diyelim ki Burdur, Sinop gibi yerlerde çok düşük olacak. Kütahya, Konya gibi orta yerlerde de orta karar olacak. Bu ne demektir biliyor musunuz? Hayat İstanbul, İzmir'de, Bursa'da pahalı. Diğer fakir yerlerde hayat ucuzlayacak demek. Yani vergi
Kentin,
Özendirmiş olacak.
yoluyla ucuzlayacak.
kentin nimetlerinden yararlananlardan dolaylı vergi almış oluyor.
Evet. Dolaylı vergi alacağız. Birçok insan da iş yerini kurarken belki fabrikasını daha fakir bir yerde kuracak vergi avantajından istifade etmek için.
Gelişmiş bölge.
Ama tekrar ediyorum, vergi kanunu derhal geri çekilmelidir meclisten. Bu da zor bir şey değil. Bakın Baykal'la anlaştılar Mesut Bey.
Evet.
Ne yaptılar? Memur tasarısını geri çektiler.
Memurları evet.
Bu vergi tasarısı geri çekilsin. Herkese numara verme kaldırılsın. Desin ki numarayı iptal ettim. Millet rahatlar, bir oh çeker. Bu bizim vatandaşımız kardeşim. Bu bir gavur eziyeti niye yapıyorsun kendi vatandaşına? Vergi numarası vereceğim, onu yakalayacağım. Sen yak- bir kişiyi yakalayacaksın, bin kişiyi muzdarip yapıyorsun. Yani bin kişinin uykusunu kaçırıyorsun, bir kişi yakalayacaksın. O adamı başka yolla yakala.
Şimdi Besim Bey, siz bunları
Yani
Sizin kravatınızdaki kazlar yaban kazları mı, evcil kazlardan mı?
anlatırken
<laughs> bunlar ördekler, ördekler.
<laughs> Hangisi?
siz bu örnekleri verirken e, dikkatimi çekiyor. Hep Demokrat Parti dönemindeki müsbet şeyleri sıralıyorsunuz. Tabii Demokrat Parti'nin yanlışları yok mu? Onlar da vardı. Var. Ama Demokrat Parti'nin devamı olduğunu söyleyen partiler var bugün. Hem sizin partiniz, hem e, Doğru Yol Partisi, hem Anavatan Partisi, hem Demokrat Türkiye Partisi bu misyonun bu misyonun takipçisi olduklarını söylüyorlar. Siz belki tam e, tümüyle bir Demokrat Partisi'nin kopyası demiyorsunuz ama artı Demokrat Parti isminde bir başka parti daha var.
Şimdi bunu alt alta koyduğunuzda bu bölünmenin nedenleri az çok biliniyor ama peki bu Demokrat Parti'yi gerçekten temsil anlamında e, bu Demokrat Parti'nin bütün müsbetleri bizim hanemizde, hanemizdedir. Onların bin dokuz yüz ellide yaptıkları biz yapabiliriz deme noktasında mısınız yoksa başka bir şey söylenebilir mi?
Biz daha ileri noktadayız. Şimdi neden? Demokrat Parti'yi kuranlar Halk Partisi'nden kopan kişilerdi.
Evet.
Yarı yarıya devletçiydiler. Şimdi ben onları methediyorum. Niye? Çok büyük hizmet ettiler ve çok da acı bir sonla karşılaştılar diye.
Bir ahde vefa diyorsunuz.
Evet, ahde vefa şeklinde ve onlardan olumlu örnekler veriyorum.
Evet.
Ki örnek insanların gözünü açsın diye. Şimdi ne zaman ki diyorum, bak hayvan vergisi kalktı, genel vergi arttı, ha diyorlar. Ben de ne diyorum? Kayıt dışı ekonominin üstüne gidip de vergi alaca, almaya kalkarsan esnaftan, sen vergi alıyorum zannedersin, öteki vergilerin de çok azalacağı için sen zararlı çıkarsın. Ben bunu ispat etmek için Demokrat Parti'den örnekler veriyorum. Ama Liberal Demokrat Parti, Demokrat Parti'den öte bir partidir. Çünkü Demokrat Parti yarı devletçi bir partiydi.
Evet.
Şimdi elli ile elli beş arası çok liberal hareketler yaptı. Yeni kanunlar çıkardı. Maden kanunu, petrol kanunu, işte vergileri düzenledi, hukuki düzenlemeleri yaptı. Türkiye'yi modern çağa taşıyan o elli elli beş arasındaki düzenlemelerdir. elli beş altmış arasında ise daha devletçi havalara kaydı.
Evet.
Ben onun için Demokrat Parti'nin, Liberal Demokrat Parti, Demokrat Parti'nin devamı değildir. O iddiada değil.
Evet.
Ama mesela iyi örnek. Ben Abdülhamit'ten de örnek veriyorum Şakir Bey.
Ama o misyona he. Evet, anladım.
Ben mesela Abdülhamit'in liberal ekonomi örneğini veriyorum. Demokrat Parti'den daha ileriydi. Abdülhamit'in liberal ekonomi. Ama siyasi değil.
Evet.
Siyasette Abdülhamit bir despottu. Bir diktatördü. Ama ekonomik düzeyde liberaldi. İmparatorluğun sınırlarını açmıştı serbest ticarete. Serbest ticaret. Kendisi yol yapıyordu. Bak en çok yolları, limanları Abdülhamit yapmıştı. Yol, liman yapıyordu. Bir de eğitime önem vermişti Abdülhamit. Ama serbest ticaret çok önemliydi. O yüzden İmparatorluk Abdülhamit zamanında müthiş gelişmiş, zenginleşmiştir.
Ekonomik olarak.
Müthiş.
Evet.
Selanik, İzmir, Trabzon, Samsun bunlar o kadar zengin şehir haline geldiler ki biliyor musunuz? Trabzon'da özel opera kurulmuştur. Özel opera nasıl kurulur? Opera biliyorsunuz çok masraflı bir iştir. Kostümler, müzik, orkestra. Demek ki Trabzon'da o kadar zengin bir muhit varmış ki bravo.
İhtiyacı cevap.
Bu bir müteşebbis çıkmış Trabzon'a, demiş ki ben burada bir opera kurayım, ben para kazanırım demiş. Selanik'te opera açılmış Abdülhamit zamanında. Yani bütün bunlar, işte İstanbul'un güzel binalarına bakın. Bakın İstanbul'da dolaşın. Güzel, şık bina, eskiden kalma gördüğünüz Abdülhamit zamanıdır. Mesela Sirkeci Garı Abdülhamit zamanıdır. Dünyanın en güzel garıdır. Bakın en güzellerinden biri demiyorum. Sirkeci Garı'nın önüne Cumhuriyet döneminde, yani hangi dönemde yapıldıysa bir ek yapıldı. O güzelliği biraz gölgelendi ama şu deniz tarafından direkt bakın Sirkeci Garı'na.
Baktığınız zaman son derece estetiktir.
O gar Osmanlı mimarisiyle Batı mimarisinin sentezi ve bütün Avrupa'dan birçok mimar gelmiş bu gardan örnek alarak Avrupa'da gar yapmışlardır.
Avrupa'nın birçok garı bundan esinlenmiştir. Bunun gibi Beyoğlu'nda birçok binalar vardır Abdülhamit zamanında. Boğaz'daki köşkler, yalılar. Çok lüks güzel binalar yapılmıştır. Ben bunu ülkenin nasıl imar edildiğini, mamur hale getirildiğini anlatmak için söylüyorum. Şimdi ben bu devri anlatırken ileriye dönük politikalarımızı izah etmek için anlatıyorum. Yoksa geriye bir özlem duyduğum için değil.
Yani ben de zaten bu elli elli beş arasındaki Demokrat Parti'nin, yani verdiğiniz müspet örnekler Demokrat Parti'nin e, artıları ile ilgili.
Evet, evet.
Hem onları inkar etmiyorsunuz hem de onların e, devam ettirilmesi gerektiğini, o anlayışın da o anlayışın devam ettirilmesi gerektiğini söylüyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi e, Demokrat Parti'nin devamı olduğunu net olarak biz bu misyonun temsilcisi diyenlere ilaveten bir de Refah Partisi'nin, daha doğrusu Fazilet Partisi'ni de eklememiz gerekiyor. Peki bunlar niye beceremiyorlar bunu?
Onu, onu haberlerden sonra yapalım istersen.
Bunlar hepsi devletçi canım, alakası yok.
Hepsi.
Değerli izleyiciler, haberlerden sonra yine birlikte olacağız.
Tabii hepsi devletçi.
İkinci bölümde bizden ayrılmayın. Sayın Şakir dışarıda kalmıştı. Evet Şakir.
Efendim, e, Besim Bey, ben sizin